Bu meslek çok zevkli bir meslek. Tabii genelde kültür, sempozyum, panel, konferans bunlarla uğraşıyoruz yirmi dokuz yıldan beri. Her ay gelirim. Vallahi akşamları da geldim buraya. Hocam burada hocalarla falan yeni tanıştım. Yani çok zevkli bir meslek.
O öyle.
Kaç
Yok.
Haberim yok.
Ya hocam. Hocam bak şuraya bakın. Kod var ya.
Hı.
Onu kurtarmamız lazım.
O zaman bir sıra öyle çıkın, yine tamamlanmamıştır. Ama tamamlanan yerlerin hayata geçirilmesi aşama aşama devam ediyor. Harput'ta da öyle bir yol izliyoruz. Ee, malum yedek listede dedik UNESCO'nun öğren yeri statüsü büyükler bilmez. Yani geldik duvarda bittik. Şu, şu duvarın şurası gibi. Biz bunu, bu alanın tamamı atölyedir arkadaşlar.
Sadece bölümleri farklı atıyorum seramik.
Tabii seramik, demir. Şurası metroları.
Çek.
Metal. Hmm, tamam. On numara. O elini kapatma diyormuş. Sevgili
Buyur arkadaşlar.
Şunu da koy şuraya.
Yani küçük. Daha küçük.
Buradan bir şey çıkmıyor fazla şey çıkmıyor. Bir ara şey çıkmış, şurada şey. Bütün şeyler
Hocam onu bir fırçala.
Kendine olmuş burada.
Sapı hocam geliyor, geliyor. Havalandırma. Ateş yanan yerden hava, hava boşluğu.
Şurası merkez mi oluyor büyük yer?
Evet. Orası ateş bölümü. Burada şu an günümüze ulaşmayan taşıyıcı ayaklar vardı, pişmiş toprak. Onlar burayı sonra mekan düzeltip başka bir amaçla kullanmışlar. Düzeltmiş, üstüne toprak sermiş. Bunun bir kısmını pişirmek için, bir kısmını da ısınmak için.
Yani.
Hani şimdiki gibi kalorifer ya da soba da yoktu o zaman bir de.
Evet.
Bu tür işte bizim o kürsü baş dediğimiz var ya, közde ısınma. Hocam süpüre, evet.
Evet evet.
Buradan şunların çıkması, bak şu metal. Yani kendisi bu on yedinci yüzyıl malzemesi olmaz. Buradan bir bakır para çıktı. Kaçtı? bin sekiz yüz altmış üç müydü?
O civarda bir şey oldu.
sekiz yüz otuz dört Mecid döneminin son yılına ait. Yani burası son iki yüz yıla kadar kullanılmış, son yüz elli yıla kadar atölye olarak. Bir de demirci ustaları getireceğim onu.
Şuraları da bir süpürsene.
Aynen hocam, bir süpürün. Şimdi böyle bir hassas iş ki hocam. Yumuşak toprakla sert toprağı ayırt edemezsiniz, bu gümbürtüye gider.
Kırılır.
Yani ne olduğunu anlayamazsınız, gider gümbürtüye. Bak bu kil. Hatta e, bari hocam şunun etrafı da biraz bak.
Şunun etrafı da hocam. Evet.
Evet hocam, o da var da onu
Hı.
açalım mı açmayalım mı?
Şurada Vallahi bir kenardan şöyle bir dokunmak lazım. Şimdi şurada bir dudak yok. Ahşapmış hocam.
Ahşap mı?
Kil mi kil? Hocam burada bu iz buna yeter. Şimdi biz biraz turizmi de düşünerek müdahale ediyoruz. Yani hele bakalım ne oldu demek yerine bir daha bunu bulamayız çünkü. Onu da alalım. Tamam hocam, onu da süpürün. Alın malayı.
İnce bir süpürelim.
O, bu. Bak havalandırması böyle. İki tane havalandırması var bunun.
Evet.
Körük veriyor birinden, birinden hava alıyor. Şu da daha sağlam çıktı. Bunun havalandırması da orada.
Tamam. Tamam aynen.
Bu zemini küllü çıktı. Şu külçeler, demir külçeleri zaten buranın atölye olduğunu gösteren en önemli belge.
Hı hı.
Diğer taraftan de erimiş demirin konulu döküldüğü kalıplar var. Süs eşyasından tutun da halkaya kadar, çiviye kadar. Onlar bazısını döverek yapıyor, bazısını kalıptan çıkarıyor. Burada üretildiğine dair zaten bir çıkmış mamuller var. Onu şu an arkadaşlar ayırıyorlar, hazırlıyorlar size.
Bu e, sanayi sitesi ortaya çıkmış ki olmamışsa. Peki kadın Hazırlansın. İkincisi ürünlerin hapishane kişiyi imzasıdır.
Havuz kaç? sekiz
Evet, seksen. Tamam mı?
Kale. Her kazı sezonunda bizi heyecanlandıran, şaşırtan buluntular vermeye devam ediyor. Dolayısıyla
Evet. Hoca iki bin yirmi beşte mi gelmişti?
Kaset bitti değil mi bizim?
Harput'ta üretilmiş.
Aa, makas da varmış o dönemde.
<laughs> Yok hocam, çok eski makaslar. Ama sonuç olarak bura üretimi olduğunu düşündüğümüz mamuller bunlar. Bir kısmını en azından. Şunlar tabii daha merkezi yerlerde üretilmiştir askeri üniforma. Sanat, zanaat, ticaret ağırlıklı olarak gayrimüslimlerin eline geçiyor. Mesela bin yedi yüz on sekiz Sivas vergi kayıtlarında esnafların çoğu Müslüman hocam. Harput Kalesi'nde demirci atölyelerinin olduğu bölüm restore edilmiş olan kısmı. Bu göründüğümüz alan aşağı yukarı e, bin metrekarelik bir alan. Altta sarnıç, üstte atölye olan kısımdayız. Yan taraftakileri çalışmalarımız, kazılarımız, e, restorasyonumuz devam ediyor. Buradaki kısımda ise restorasyonlar tamamlandı. Ziyarete açık hale geldi. Gördüğünüz gibi iç içe geçmiş ısı derecelerine göre farklı amaçlarda kullanılan e, eritme fırınları yer alıyor. Yanlarında da yine burada çıkan demir külçeleri bulunmaktadır. Bölgeye getir, bölgeden elde edilen bu külçeler buraya getirilmiş, mamule dönüştürülmüştür. Bazıları döküm tekniğiyle mamul olmuş, bazıları da e, özellikle şekillendikten sonra dövme tekniğiyle mamule çevrilmiştir. Çok sayıda burada okucu, mızrak ucu e, ve metal, nal, çivi, süs eşyası, mobilya aksamı çıktı. Savaş zamanında daha çok askeri malzemenin üretildiğini anlıyoruz. Özellikle e, barış zamanında da günlük yaşamla ilgili eserlerin üretildiği atölyeler kısmı, yani zamanlı sanayi sitesi demek yanlış olmayacaktır. Burası en az bin yıllık atölyeler bölümü ve bin sekiz yüz ellilere kadar da kullanıldığını bize biraz önce de gördüğünüz mamullere göre söylüyor, söyleyebiliyoruz. Hem burada çıkan bir bakır sikkeden hem de porselen bazı mobilya aksamlarında ve diğer buluntular bin sekiz yüz ellilere kadar buranın kullandığını gösteriyor. E, biliyorsunuz bin sekiz yüz altmışlarda Harput Kalesi'nde askeri birlik garnizon Kesirge şehire taşınınca burası da yavaş yavaş kullanımdan düşmüş. Ondan sonra da toprakla kapanmıştı. Tekrar biz endüstri mirası olarak kazılarını yaptık ve turizme kazandırma noktasına geldik. Tamam. Oradan buraya.
Evet hocam. Aynen öyle.
Tamam, çok iyi. Burayı yükseltelim. Ondan sonra da burayı.
Burayı hocam Bari Hoca dedi, söylemiş size.
Heh. Hı.
Kazalım, örüp üstünü kapatalım.
Nasıl?
Çatı yapmayalım buraya.